Alınan bilgiye göre Boğaziçi Üniversitesi'nde geçtiğimiz pazartesi günü yerleşkede protesto gösterileri yapılmış, polisle göstericiler karşı karşıya gelmiş, çok sayıda eylemci gözaltına alınmıştı. Eylemlerdeki gözaltı olayını protesto etmek amacıyla salı günü Kadıköy Rıhtım Meydanı'nda toplanan ve yasa dışı eylem yapan kişilerden bazıları polis ekiplerinin kullandığı araçları taşlayıp güvenlik güçlerine görev yapmalarını engellemek için saldırıda bulunmuştu. O saldırıları gerçekleştirdikleri iddia edilen, çöp konteynerlarını devirip yakan ve çevreye zarar veren 8 şüpheli tespit edildi. Yapılan tespitlerin ardından harekete geçen polis ekipleri yürütülen soruşturma kapsamında YAK, NE, MCD, ÖŞ ve AK adlı 5 şüpheli şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Polis diğer 3 şüphelinin yakalanmasına yönelik operasyonlarını sürdürüyor.